Solucanlarım var. Solucan çiftliği satmak konusunda uzmanlaşacağız. Bilirsin, karınca çiftliği gibi. Sorun nedir? Yoksa uçmaktan korkuyor musun?
Onun gibi bir şey.
Endişe edecek hiçbir şey yok Mary. İstatistikler havaalanına giderken ölüm riskinin daha yüksek olduğunu söylüyor. Bilirsin, kaldırıma çıkma, birine çarpma ya da bir kamyonun altında kalma riski çok daha fazla. Bir kuzenim var ve bu kuzenim aslında daha doğrusu vardı demek doğru olacak.
Ay, Lloyd, gözlerini yoldan ayırmasan nasıl olur?
Ha, evet, evet. İyi fikir. İnsan dikkatli olmalı. Yollar çılgın sürücülerle dolu.
Tamam çocuklar, kuralları biliyorsunuz. Isırma yok, itişme yok, kıçını koklama yok.
Hangi cehennemdeydin? Köpeklerimin tam 40 dakika önce burada olması gerekirdi.
Tamam, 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 sakin olun. Tamam, tamam, tamam.
Makyajlarını ne zaman yapmamı bekliyorsun?
Siz bunu merak etmeyin Bayan Nigu Burger. Bu sefer Nigu Borin.
Nigu Borin! Borin!
Bu çocukların makyaja filan ihtiyacı yok. Neden derseniz sebebini söyleyeyim. Çünkü onları yıkadım, taradım ve tüylerini makasla kestim. Bütün bunları tek başıma yaptım. <laughs> Biliyor musunuz? Sanırım onları bir kez daha tarasanız iyi olur.
Beyaz bölge acil yolcu girişi ve çıkışına ayrılmıştır. Park etmeyiniz.
Teşekkür ederim. Al bakalım.
Hayır Mary. Bunu kesinlikle kabul edemem. Yaşadığımız onca güzel şeyden sonra.
Teşekkür ederim Lloyd. Solucanlarınla sana şans dilerim.
Hey! Beni kucaklamayı unuttun.
Beyaz bölge acil yolcu girişi ve çıkışı için ayrılmıştır. Park etmeyiniz.
Vedalaşmaları hiç sevmem.
Lloyd. Bak Lloyd.
Git hadi. Güçlü ol.
John Richard, lütfen çıkış kapısına. Bay Verne, Bay Dem, lütfen çıkış kapısına.
Zarfı asansörün yanına bırakacak. Sen alacaksın.
Çocuk oyuncağı.
Hoşça kal aşkım. Ha. <laughs> Hoşça kal.
Bay Cortez, lütfen beyaz telefona gelin, size mesaj var.
İşte malımız bebek. Çantayı bıraktı. Gidelim.
Affedersiniz, geliyorum. Yoluma çıkan kaybeder.